Alo alo. Evet, başladık. Bir kısalım. Kapan. Alo alo alo. Merhaba bakalım. Tamam. Allah tamam. Bir kısalım. Süper süper. Süper lokum lokum. Öyle. Oyun ah. Oyun sesini verelim. Discord sesini de açalım. Alo alo, yayındayım alo.
Hı.
Fatih abi açtıktan bir saniye sonra yayına girdim.
Ya, hoş geldin Emir bu arada. Toksik yapayım mı şimdi size yayındayken? Alo alo.
Hayır.
Bizi öldürdüler.
Alo.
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 Alo alo, sesin geliyor. Bu kim?
Fatih bizi öldürdüler.
Zombi. Kim öldürdü sizi?
Dostun diye biri.
Dostum diye biri.
Ah.
Bu arada bozuk oyunu PvP sistemi.
Yer dostum. Dostum.
Gözlerim öldü.
Ben adama vurmaya çalıştım, vurmadı.
Bakalım.
Adam dönüp bana tek attı.
Büyük kasa. Ulusu nerede? Ulusu yok herhalde bu adamın.
Evet, geldim. Fatih artık hani bir seviye çağı atlasak hani yani adamlar geliyor bizi tokatlıyor.
Hoş geldin. Yayındayım. Yayındayım. Aa. İşte bugün atlıyoruz. Netherite'ımız
Elbet
Siz ev yapmaya başladınız mı?
da var artık.
neye başladık mı?
Ev.
Ev şu anda başlamadık. Şu an evlere başlamayalım.
Lan daha gidecek onumuz yok.
Mantıksız yani bence.
Evde demir yok.
Şu an
Ev yani.
şöyle yayının duyurusunu atayım hemen.
Saray yapalım ya.
Aynen.
Sunucuya girdim ya.
İki tane inek kestim, bir tane deri çıkmadı.
Duyuruya. Dinle.
Fatih, önceliğimiz at ve şey inek.
Yemek.
Everyone. Lan kime etiketledim ben? Everyone diyorum. Böyle senin de böyle bir paylaşalım. Yayınlayayım. Yayın.